Selamun aleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Şöyle gene bir iftar sofrası hazırlığındayım. Ee, arkadaşlarımızı çağırdım. Onlar gelecek. Toplam on altı kişi olacağız. Biraz kalabalığız. Bura bayanlara bu şekilde hazırladım. Daha düzenlemedim. Burasında böyle erkekleri hazırladım. Burada erkekler, orada bu.
Abi şu elektrik kesildi.
Evet, elektrik gidip geliyor sürekli. Yemeklerimi hazırladım. Tatlı olarak revani yaptım. Şöyle. Şurada pirinç pilavı, yaprak sarması, salata. Şurada mercimek çorbam var. Burada et kavurması var. Ve onları ısıtacağım. Çünkü bunun pişireli bayağı oldu, ocakta sıkıntı olmasın diye. Ana yemeğim de fırında. Şöyle türlü yaptım. Bugün aslında video çekecektim ama inanın hiç elim değmedi. Ne zaman tamamlarım onu da bilmiyorum. Normalde benim video günlerim pazartesi, çarşamba ve cuma olarak üç güne ayrılıyor. Bugün perşembe. Yani yetişir mi bilmiyorum. O yüzden şimdi ben kalan hazırlıklarımı tamamlayayım. Çekebilirsem size o kısmı da çekeyim. Evet, bugün annemgile iftara davetliyiz. Şimdi bugün de böyle biz Alaca'ya gezmeye ayırdık. Bura müzesi bayağı da geniş alanda. Bizimkiler önceden geldi ama ben gelmediğim için, eşim de bana söz verdiği için şimdi tekrar getirdi beni. Böyle bir yerden başladık. Gayet de güzel duruyormuş.
İşte benim babam.
Şeye benzemiyor mu ya? Biz bir yere daha gittiydik ya, orada da böyle şeyler vardı. Nereydi orası? Değil mi? Oranın bir benzeri gibi sanki bura. Burası Alaca Höyük.
Anişko işte babam öyle bir adam ki sözünün ehlinde adam.
Efendim. Evet. Senin baban.
Tutamadığı sözü vermez o.
Şurada fotoğraf çekeyim.
Çantayı ben tutayım. Tamam, içinde su var, yemek var. Fazla sallamazsan Asel'in yiyecekleri var. Tabii Asel oruç tutmadığı için Asel'e yiyecek taşıyoruz.
Çocuk Allah aşkına ya, iki buçuk yaşında nasıl oruç tutsun?
Şuradan gidelim.
<laughs> Nerede?
Bak şu kısa tur. İşte.
Buradan mı?
Ya dolana dolana gelip şuradan çıkacağız.
Şuradan.
Evet.
İyi o zaman. Hadi buradan çık gidelim.
Uzun tur mu?
Evet.
Evet.
Yalnız her gittiğiniz yerlerde okunacak yerler okursanız nereyi gezdiğimizi, ne için gezdiğimizi daha iyi anlarsınız.
Aşkım.
Teşekkür ederiz rehberimiz.
Tamam. Şöyle mi?
He, çek dikine, dik al. Ha, dik çek. Birkaç tane al böyle. Şeyi aslında girişi çekseydik şurayı iyi olurdu.
Güzelmiş ama ya. O şeye benziyor burada. O gittiğimiz yere benziyor.
Bayağı çok benzer bir yanı var da. Anne.
İçeri müzeyi de gezeceğiz şimdi. Orayı da çekerim nasip olursa. Şurada da yazıları mı var?
Evet.
Şuradan da şöyle bir manzarayla bakacağız. Şurada yuvarlak yermiş. Oraya biz de çıkabilecek mi?
Nere?
Şu karşıdaki yuvarlağı merak ettim.
Ana Anişko.
Efendim. Babam arıyor.
Sıyra.
Tünele gidiyoruz. Efendim.
Sizden tek bir isteğim var. Lütfen ışık açabilirim.
Tamam. Tünele.
Abi önden annem gül gitsin.
Tünele. Aslında Elif önden sen git. Ben de çekeceğim ya, karanlık olmasın.
Hakikaten. Abi çekil. Çekil.
Abi önde bir şey çıkarsa o da benim karşıma.
<laughs> Yok canım estağfurullah, sen bize lazımsın, sana bir şey olsa hepimiz olur.
Ama ben, benim bana ihtiyacı yok, o yüzden
Vallahi çok karanlık.
Oo, beni kapalı alanlar basıyor.
Çok mu korkuyorsun?
Bunun ucu var mı?
Var. Görünmüyor ki.
Yürü kızım yürü.
Flaşını açsana annem.
Baban açtı ya.
Yürü kızım yürü.
Sen.
Baban öncü bize.
Aha. Aha. Hava borusu.
Dur. Tünele böyle hava borusu yapmışlar.
Eğilmek abi. Aha. Annem evet.
Temiz hava girip çıksın. Şurası da ucu.
Aha burada.
Burası da tünelin çıkışı.
Evet. O kadar da uzun sürmedi şey gibi.
Evet yok canım. O gittiğimiz yer çok uzundu o tünel.
Ee, bayağı uzundu bu arada.
Şurada şöyle görünüyor.
Ne bitti.
Şurada, şuradan girdik değil mi?
Evet.
Oradan girdik, buradan çıktık.
Totem.
Bu da evin pamuk şekeri. Şu an en mutlu Asel. Hah. Çağırıyor bak.
Kerem.
Burada kemikler varmış. Dokunup, dokunup elleyebiliyormuşuz. Şimdi oraya ineceğiz.
Peşinizden gelsinler.
Ben gelir alırım onu, dur. Kuşum!
Dur.
Kerem! Bekle anne. Bak bak.
Asel.
Minik gezgincimiz yorulmuş.
Ben de abisi olan.
Kerem. Asel. Asel otur.
Ase.
Otur.
Kerem sağ.
Bu tarafa otur Kerem, sen de abin yanına otur.
Ha.
Otur otur.
Furkan da büyük olarak bir tarafında bir kardeşi, bir tarafında bir kardeşi.
Ha, ortada. Hmm.
Hadi sarılın.
Vay! Canlarım benim ya.
Abiye sarıl. Furkan abiye sarıl.
Kerem buraya bakın.
Herhalde kemiğin tekini çıkartabiliyordum boşlukta.
Motor gibi.
Onu oraya şey olarak koymuşlardır. Asıl kemikler içindedir.
Annem kemik zaten bu bir tane.
Ay insan ölüsü. Şurada hayvan.
Babam da.
Gel çık iki de ben erleyeyim.
Bu bu bu
Ha?
Babam da bir kimliğinin fotoğrafını istedim. Beş tane altı tane çekmiş göndermiş.
Aha sen gel dokun. Hadi.
Bir tanesi yetiyor işte. Daha yeni göndermiş onu.
<laughs> Demek ki babam birden fazla almayı sevme huyu buradan geliyor.
Şimdi göndermiş.
Kimlik fotoğrafı.
Annem az kala yanlışlıkla kemiği çıkartıyordum bir tane.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ters çevirdim, ne yapıyorum? Asel.
Gerçek mi bu?
Çıkıyor bu arada yerinden.
Alçıya da benziyor bilmiyor musun?
Sanki gerçek değilmiş bu. Gerçekleri içeride gibi ya da bilmiyorum, emin de değilim.
Anne bu kemik yerinden çıkabiliyor.
Ha?
Gerçek olabilir ya.
Gerçek olabilir mi diyor.
Hmm.
Bilmiyorum.
Abi şey
Ama şu içindekiler, şurada insan şeyleri falan var ya, kemikleri.
bak kemiği çıkartıyor.
He.
Korumaya almışlar gibi geliyor.
Aha, onlar gerçek işte.
Şu değil mi?
Ha.
Ay dur, bolu gösteriyor bir dakika. Heh, tamam netledi. Şurada şöyle bakın.
Balışko.
Ha.
Annem yeni motorunu.
Çek elini.
Birleştirmişler, böyle
Şimdi
Çek elini.
değerli
sana ilkten teşekkürler.
Çek elini.
eşyalar var.
Anne.
Efendim annem.
Bak şimdi bir şey yapacağım.
Ay ay.
Böyle fanuslar içine alıp korumaya almışlar.
Anne bak motorum var.
Bunlar da alçı.
Şimdi biz burayı gezdik ya.
Biz gerçek sandık ama değilmiş yani, alçı onlar.
Buradan sonra nereye gideceğiz?
Güzel güzel.
Hayır işte onların hepsinden sonra.
<laughs> Asel'in merakı bak hani. O da eline.
Harfiyat taşımak için devlet hibe etmiş.
Bunu.
Hmm, otuz tane varmış.
İki tanesi burada
Diğerleri de şeye, başka yerlere
gönderilmiş. Devlet hibe etmiş. Şurada da şöyle çömlekler var. Onlara da bakacağız. Demek ki bunlarda da ne sakladıkları şey? Pekmez, turşu. <laughs> Şundan turşu kurdu ama pekmez yağ falan saklıyorlardır bundan. Bulguru, yarma gibi şeyler saklanıyordur, değil mi?
Annem Asel şunun
erzak kutuları diyor.
Evet.
içine düştüğünü düşünsene birisinin.
Hayır Furkan.
Asılma, hayır hayır hayır.
Asılmıyor.
Sakın.
Yok asılmıyor.
Kır, kırılır. Bu bayağı büyük içi. Bu.
Görünüyor mu oradan?
Benim boyum yetmiyor ki. Ay şu küçüğe bak, gel boyumuzu elleme bak, bunlar çatlak dokunmadan.
Oğlum içleri boş, hiçbir şey yok bunların içinde.
Kerem içine şey koyacak halleri yok ama eskiden yiyecek koyuyorlarmış.
Annem bak şurada görüküyor.
Yağ, şarap, sirke gibi sıvı ya da sözlü tahıllar, meyve, sebzeler gibi katı gıda maddelerin yerleşim yerlerini muhafaza etmek için kullanılmıştır.
Ya yemek malzemeleri işte.
Bunların adı pitosmuş.
Hadi
Pitos.
Ha.
müzeye gidelim. Asel yok.
Sen gözünü seveyim, yılan ismi gibi bu.
Asel yok.
Pitos nedir ya?
Baksana benim
Abi sen
Yok çitos olsa.
benden daha yüksek.
Boyumdan. Benden daha büyük bir şu küpün boyu.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi gidiyoruz.
Ben boy farkı atmışım buna.
Hadi Asel. Asel nerede? Ah, o da orada su içiyor. Herhalde gezinin en keyfini şu an Asel çıkartıyormuş gibi hissediyor. Bura ne? Böyle alışveriş gibi yeri.
Müze.
He?
Müze.
Bura mı müze?
He? Hadi müzeye gidelim.
Kapalı mı?
Ne bileyim, hani bugün pazar ya, belki kapalıdır diye düşünmüştüm.
Parasını verdim.
Ha.
Annem sana bir şey soracağım.
Bunlar açık. Efendim annem. Evet açıkmış.
Acaba Asel bu komple mi gezme senesi yoksa?
Düşünsene.
Dokunma, dokunma, dokunma.
Herif senden daha uzun yani. Dokunmayın diyor eserlere diyor.
Hayır, hayır, hayır.
Ben aha Asen.
Asel hariç.
Asel'in aklı yetmiyor şu an.
Aha Asel'in küpü.
Aha şu
Asel, Asel bu.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Hadi gidiyoruz, içeri gidiyoruz. Burası da müzenin içi.
Aha.
Hmm, şu çok ilginç efendim.
Çok iyi var şurada idol.
Bunun da üstünde yazılar var. Wow.
Hayır, dokunma, dokunma. Elin içeriye girebiliyor ağaçlara. Abartma Kerem, Attack on Titan'da bir numara mı?
Otokonto çok. Abi biz titanları burada şey.
Bu da Amasya'daki o gezdiğimiz Amasya'nın minyatür hali var ya. Bu kalenin, evet, kalenin küçük hali.
On.
Şöyle atını yapmışlar.
Aşağıya. Nasıl aşağıya?
Buranın bir de alt katı varmış, oraya indik.
Oh, buranın daha fresh bir havası varmış.
Evet, yukarıdan daha temiz, ferah bir havası var. Şş, şunu bana vermezler mi, eve götüreyim. Annem çok güzel.
Abi düşünsene buraya top geçiyor.
Tek cami.
Vay, çok güzel.
Hayır, elleme, elleme.
Önce Alaca'nın o müze yerini gezdik. Şimdi burada Alaca'nın kendi şeyi, şehri. Ben de ilk defa geldim. Bize çok yakın ama. Asel'e sahip. Burası da caddesiymiş. Alaca'nın meydanı.
Burası geldiğimiz normal yok.
Nereden geldik ki biz?
Şuradan geldik.
O zaman şöyle mi gideceğiz? Şu saat kulesine.
Yok pardon, şuradan geldik.
Oradan geldik ya.
Şuradan geldik.
Arabayı da geri bulamıyor. Kaybolak.
Yok onu buluruz da.
Hem bir de kaybolursak. <laughs> Kaşı kadar Alaca'da kayboluyormuşuz. <laughs>
Ne tarafa gidiyor? O tarafa gitmiyor.
O zaman şöyle gidelim şu tarafa. Şu an biz de bilmiyoruz. O yüzden yürüyoruz. Bakalım Allah sonumuza hayır getirsin.
Anişko.
Efendim canım, şurada Alaca yazısını bir alalım.
Sana bir şey diyeceğim. Bir anı izlemek vardır, bir de o anı yaşamak vardır.
Ha. Ben anı da yaşıyorum, izliyorum da.
Vallahi ben bakamıyorum. Yasak.
Ben hepsini şu an yaşıyorum. Burada Boğazkale'nin müzesi. Yani eşimgil daha önce gelmişti ama ben gelmemiştim. Şimdi ben de geldim. Çocuklarla o bir kere gelmişti. Asel çok küçük diye ben gelmekten vazgeçmiştim. Üst katı da mı var buranın? Korktun mu anne? Çocuğum korkmuş. Baksana, parça parça bulmuşlar, parça parça da yapıştırmışlar bunu.
Hmm.
Acaba bu destenin içine öteberiyi nasıl koyuyorlarmış? Arkasından, şuradan. Vallahi helal olsun, minik minik yapıştırmışlar. Anne, değil mi? Buradaki o gezdiğimiz yerden buranınkiler daha böyle şey, güzel ve kıymetli duruyor. Orada güzeldi ama burada daha farklı.
İşte orada.
Evet, şuradaki şey, e, şey yapımı.
İşte orada senin dilini yerim.
Neydi o? Çanak çömlek yapımı işte.
Hmm. Şu tezgahlarda yap.
Şunda. İlk insanlar mı oluyor bu herif? Gel korkma, gel ver elini.
El sanatları üretim teknikleri diyor.
Hmm. Ben de diyecektim ki tam içine bunun ne güzel çiçek konulur.
Evet.
Vazoymuş. Bizim salona yakışır, ne diyor? Aa, sepetler. Davul mu? Yok, davul mu şu sepet?
Çok güzel.
Çok güzel. Evet Aselcim, çok güzel. Bu kapıdan, bu kapının bir benzeri eskiden Keklik annemgilde vardı.
Yukarıda şeyler var.
Neler?
Çivi yazısıyla yazılan anlaşmalar.
Bunlar anlaşma Çin yazısıyla.
Evet.
Vay be.
Çivi yazısı, çivi.
Çivi yazısı, <laughs> Çin yazısı.
Çivi yazısıyla yapılan anlaşmalar.
Hmm.
Sözleşmeler.
Baksana nasıl yazmışlar.
Geneli toprak bağış belgesi.
Toprak bağış belgesi.
Yani kralın, kralın top, bağışladığı toprakların belgesi. <clears throat> Şunlarla yazıyorlarmış.
Şu çiviler, şu çivilerle.
Çivi var ya.
Baksana şuna, defter gibi aynı.
He.
Çok ilgimi çekti şu.
Bak şurada da var aynısından. Hayır hani hiçbir harf benziyor mu şimdiki zamana, asla benzemiyor. Çiviyle yazmışlar.
İşte şu karşıda nasıl olduğu şey yapıyor.
Ha, harflerin ne anlama geldi? Dur, bulanık gözüküyor. Şimdi netledi. Ve şunun üstündekiyle aynı neredeyse, bak yazılımı şekli.
Baksana şu adamlar nasıl işlemişler.
Ya bunu yazmak da bence bir marifet yani.
Tabii marifet. Küçük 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 baksana.
Vallahi.
Şurada.
Kaç günde yazdılar ki acaba? Bunlar da böyle değişik mühürlermiş. Kral mühürler. Bir de bana çıkart değeri mühür. Benim mühürüm olsun. Basayım.
Bunlar da sıradan testi mesti.
Bunlar da heykeller. Vay be. Şu ne değişik ya. Çektin mi? Şöyle göstereyim mi size yakından yüzünü? Şu da aslan kafası muhtemelen. <laughs> Vay canına, kızım da orada oturuyor. Burada gene testiler. Şu farklıymış. Ocağa benziyor.
Ocak.
Evet. Yani bazı şeyleri az buçuk tipinden algılayabiliyoruz. Böyle iki katlı burası. İkinci katında.
Kesinlikle gelinmesi gereken yer.
Değil mi? Kesinlikle bence de. Siz de böyle Boğazkale'ye, Alaca'ya gelmek istediğinizde buraları gezin. Biz gezdik. Çok güzel. Sizin de gezmenizi tavsiye ederim. Bizim şehrimizle arası çok yakın. elli dakika falan sürüyor. kırk dakika elli dakika arası. Siz de böyle gelirseniz gezmenizi tavsiye ederim size de. <laughs> İndelik yani.
İğneli yani. Eski iğnelikler.
Modernmiş. Daha güzelmiş bence.
Gel gel burada.
Tabut varmış.
Bu light.
Şur. O ne demek?
Eski bir şey.
Şuradan açıp koyuyorlar muhtemelen içine insanı.
Ha.
Şuradan da kontrol mü ediyorlar ki ara sıra?
Şu karşıda şeyi gösteriyor. Nasıl olduğunu.
Konulduğunu. Annem. Kor.
Light.
Vay be. Çok farklı ya.
Şunlar da Bizans dönemi.
Bize ait değil yani.
Ya. Bizans dönemi.
Hmm. Şu da ilk kolye mi ne artık? Kolyeye benziyor. Kolye, bilezik.
Ha.
Para mı bunlar da?
Bunlar para, sikke.
Çeşme var, çok şeyimi çekti. Size de göstermek istiyorum ilgimi. Sence bu o zamandan mı var, sonradan mı yapmışlar?
Sonradan yap.
Bu. Olsun ama gene de güzel duruyor. Ben beğendim. Bunlar eski arabalar. Kapıları da açık. Demek ki bakabiliriz.
Bir, bir.
Bakın size şöyle uzaktan da göstereyim de bunu. Şurada da sarısı var. O da ama o yeni ya. Bu eski. Asel tabii ki merakına yenik düşerek, sıkışarak.
Şöyle oturacağız. Şöyle. Otur.
Bu ne arabası olarak geçiyor sence?
Ha, eskilerden ama bir jip.
Jeep. Hmm.
Ha, ne işe yarıyor?
Bayağı da genişmiş içi. En keyif alan Asel. <laughs> Evet, en son gezmede bıraktım galiba. Annemgile iftara gidecektik. Gittik. Orayı çekemedim. E, telefonumun o gün şarjı bitmişti. Annemgile geçtiğimizde Alaca Höyük'e gittik. Oradan Boğazkale'ye gittik, gezdik. E, videolarımı neden geciktirdim? Normalde bir düzenim var çekme. E, kendimi iyi hissetmedim. E, o gezmeye gittiğimiz günde zaten onun öncesi günde birkaç gün rahatsızdım. Böyle derin bir mide ağrısı mı diyeyim, karın ağrısı mı, ne ağrısı olduğu belli olmayan bir ağrı. Uzun zamandır çekiyordum. Ee, son zamanlarda böyle halsizlik yapmaya başladı. Yorgunluk yapmaya başladı. Ee, öyle çekemedim, çekmek istemedim. Kendimi iyi hissetmediğim için çekmedim. Çünkü çekmek içimden gelmediğinde çekemiyorum. Ee, bir de son zamanlarda belki oruçtan dolayı bilmiyorum, izlenmelerim gerçekten çok çok kötü, çok düşük. Bu da benim moralimi bozdu ister istemez. Yani emeğimin karşılığını alamamak gibi. Bunu aslında sürekli dile getiriyorum. Neden? Çünkü emeğimin karşılığını alamadığım için de çekmek de içimden gelmiyor açıkçası. Hem yorgunluk, hem halsizlik, hem böyle dediğim gibi ağrılar olunca biraz kendimi durdurmak istedim. E, bugün de iftarımızı yaptık. Yemeğimizi yedik işte. Normal. Evimi kaldırdım, sildim. Yarın misafirim gelecek iftara. Eşimin iş ortağı gelecek eşiyle birlikte. Onları davet ettim. Bugün böyle bir dip köşe temizlik yaptım. Tuvalet banyoyu akşama bırakmıştım. Onları halledeceğim. Şu gördüğünüzde yeni aldım. Şunu. Çok hoşuma gitti. Size de tavsiye ederim. Böyle ortamda temiz, ferah bir hem koku, doğal yağ olarak içine su ekliyorsunuz. Buhar kokusu çok hoşuma gitti. Size de tavsiye ederim. Böyle evinizde rutubet ya da hava, temiz hava istiyorsanız bu çok çok iyi bir şey. Böyle yemekten sonra mutfağa, kendi yatak odanıza, nereye istiyorsanız oraya takıp bu şekilde üflüyor. Gayet de güzel. Kahve köşem de bu şekilde. Size de videomu burada sonlandırmak istedim. Umarım keyifle izlersiniz diye umut ediyorum. Biraz parçam pürçük <laughs> bir video oldu.
Dediğim gibi derin bir ağrılar içinde olduğum için, kendimi iyi hissetmediğim için, böyle de verimli bir video çekemeyeceğimi düşündüğüm için biraz ara verdim, günlerini aksattım. Yani kimse de zannetmiyorum herhalde merak etmiyordur, abi niye atmadı falan gibisinden diye de düşünüyorum. Bilmiyorum ya, böyle değişik bir hal içerisindeyim. Bazı şeyler yolunda gitmiyor galiba. İnsanın hani dengesi bozulunca yapmaktan vazgeçiyor ya. Şurada dikkatimi çekti. Evet, yanıyor. Şurayı şöyle siyah görünce acaba yandı mı diye düşündüm de değilmiş. Öyle dediğim gibi bu da böyle bir video olsun. Kendinize kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.